Kahramanmaraş Valiliği koordinasyonunda Ramazan Bayramı münasebetiyle Milli İrade Meydanı'nda kent protokolünün katılımıyla bayramlaşma programı düzenlendi.
Ben bu bayramlarda vesile kılarak bu birlik ve beraberliğimizin devam etmesini diliyorum. Bütün vatandaşlarımız, herkes en ufak bir siyasi ayrım gözetmeden herkes buradaydı. Sizler de şahitlik ettiniz. Biz de çok memnun olduk. Benim ilk bayramımdı. Çok duygulandım. Çok anlamlı bir bayram oldu benim için de. Çok teşekkür ediyorum herkese.
Öncelikle tüm Müslüman aleminin, Kahramanmaraş hemşerilerimizin, ülkemizin Ramazan Bayramı'nı tebrik ediyorum vatandaşlarımızın. Biz de Kahramanmaraş'ta biraz önce klasik, geleneksel bayramlaşma törenimizi icra ettik. Bürokrasimiz, STK'larımız, siyasi partilerimiz, tüm vatandaşlarımız bugün bayramlaşma töreninde beraberdik. Kahramanmaraş bu anlamda huzurlu, birlik beraberlik içerisinde geçen seneye göre tabii daha sıhhatli şartlardayız elhamdülillah. Her geçen senede daha iyiye gideceğiz.
Öncelikle bizleri tabii ki Ramazan'a kavuşturan Rabbimize hamd ediyoruz. Tüm hemşehrilerimizin Ramazan bayramını en kalbi duygularımızla kutluyoruz.
De vilayetimizin düzenlemiş olduğu bayram programına eşlik ediyoruz. Tabii bu bayramlar bizler için de buruk bayramlar. Biliyorsunuz ki birçok acılar yaşandı. İnşallah bundan sonraki bayramlarda daha mutlu günlerimiz olur diye düşünüyorum. Teşekkür ederim.
Şimdi bayramı buruk yaşıyoruz. Çünkü Müslüman ümmetinin bir Gazze'de katliam yapıyorlar. Bütün Müslümanlar buna seyirci kalıyor Türkiye dışında. Tabii bir de 14 ay oldu bir deprem yaşadık. Buradaki şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Sabah namazdan sonra mezarlıklara gittik. Onları dualarımızı ettik onlar için.
Buradan bütün hemşehrilerimin, esnaflarımızın, sanayicilerimizin mübarek Ramazan bayramını kutluyorum. Tabii Hacı abi de arz etti. Buruk bir bayram yaşıyoruz. Allah şehitlerimize gani gani rahmet eylesin. Ailelerine sabırlar diliyoruz.
Gerçekten şu anda Kahramanmaraş Meydanı birlik ve beraberliğin, kardeşliğin, sevincin adresi oldu.
Ama bugün ben mutluyum. Çünkü Kahramanmaraş'taki o ümidi gördüm bugün. Yani yiğit düştüğü yerden kalkar derler ya. Biz düştüğümüz yerden kalktığımızın işaretini gördüm bugün. Hem farklı siyasi partilerden her belediye başkanının, milletvekillerinin gelmesi, herkesin Kahramanmaraş, her yetkilinin Kahramanmaraş için koşmak için çaba harcaması, insanların burada kalabalık bir şekilde uzun uzun saatlerce sürdü farkındaysan, çok iyiydi. Vallahi ben mutlu oldum. Buradan tüm hemşehrilerimizin mübarek Ramazan Bayramı'nı kutluyorum. Var olsunlar.
Bütün Kahramanmaraşlı hemşehrilerimin, Türkiye'deki tüm vatandaşlarımızın ve tüm dünyanın Ramazan Bayramı'nı kutluyorum. Allah hayırlı ve mübarek eylesin diyorum. Hep deprem yaşamış bir kentiz. Onun verdiği yıkıntılarda böyle birlik ve beraberlik içeren bayramlar, toplantılar bizim için umut verici. Şehrimizin inşallah depremden önceki güzel günlerine dönmesi için siyasetçi olarak, bürokrat olarak, sivil toplum olarak, basın olarak, halkımız olarak hep birlikte el ele vereceğiz ve bu zorlu şartları inşallah sona erdireceğiz en kısa zamanda.
Bütün ümidimiz bu tabii ki.
Biz Kahramanmaraş halkı olarak fitneye müsaade etmediğimiz, fesata müsaade etmediğimiz bir sürece bizim birlikteliğimizi kimse bozamaz. Bu birliktelik de bizim şehrimize hem madden hem manen katkıda bulunur. Yani bu açıdan bakıldığı zaman da şehrimizin bir kadim şehir olduğunu, kadim medeniyetlere ev sahipliği yapmış olduğunu düşünürsek bizim başarmamamız için hiçbir sebep yok. Ben az önce cümlemde ne söyledim? Umudumuzu yitirmiyoruz.
Bugün valimizin düzenlemiş olduğu bayramlaşma programına geldik. İnşallah birlik ve beraberlik bu memleketin kısa zamanda ayağa kalkması için bunlar vesile olur.
Şehir protokolü hem de vatandaşlarımız bir araya geldiler ve mübarek Ramazan ayının sonrasında Ramazan bayramını burada hep birlikte kutluyoruz. Tabii bizler için buruk bir Ramazan bayramı ama bir şekilde de hayata tutunmak ve hayata devam etmek zorundayız.
Böyle bayramların asıl anlamı ve manası Müslümanların birlik ve beraberlik içerisinde mutlu mesut bir şekilde ve birbirlerine destek olaraktan bir hayat geçirmeleri ve birbirlerini hatırlaması noktasında çok önemli günlerdir.
Bizler de Öz Sağlık İş Sendikası olarak sabah erkenden mesaiye başladık. Tüm kurumlarımızdaki üyelerimizi ziyaret ederek bayramlarını kutlamaya çalışıyoruz. Aile sosyaldaki üyelerimizi gezdik. Üniversitedeki üyelerimizi gezdik. Valilik programından sonra da tüm hastanelerimize devam edeceğiz inşallah.
Milli ve dini bayramlarımız birlik ve beraberliğimizin en güzel yaşandığı dönemler. İl protokolümüzde, vatandaşlarımızla, valiliğimizin koordinesinde bayramlaştık. Tüm hemşerilerimizin bayramlarını tebrik ediyorum.